Herkese merhabalar. Güçlü, Mutlu, Umutlu kanalında Mutluluk Demişken adlı programın 5. oturumunda bugün psikolojik dayanıklılık, psikolojik esneklik konusunu konuşacağız. Geçen haftaki iyimserlik üzerine konuştuğumuz, iyimserliğin öğrenilebilir olduğu üzerine konuştuğumuz programda da bahsettiğimiz üzere psikolojik olarak dayanıklı olan insanlar biraz daha çözüm üretme konusunda pesimist olanlara, negatif düşünenlere göre daha çözüm odaklı ya da daha durumu kotarabilir hale geliyorlar. Dilerseniz hep birlikte bakalım nasıl bu işleri yapıyor bu insanlar. Dünyadaki sürecin bizim için yaşanılabilir olmasını sağlayan konulardan birisi de içinde bulunduğumuz dünyadaki düzenin tahmin edilebilir olması, yaptığımız işlerin ya da sürecin sınırlarının belirli olması ve biz bu süreçteyken yapacağımız işlerin de belli olması insanı rahatlatan bir şey. Ki insanı en çok rahatsız eden konulardan birisi de sınırlarını bilemediği konular ya da hususlar olmaktadır. Covid-19 süreciyle birlikte esasında bunu çok iyi yaşadık bütün dünya üzerindeki insanlar. Ama Türkiye üzerinde baktığımızda da 2020 ve 2021 senesi içerisinde birçok zorlu süreçlerle karşılaştık. İzmir depremi oldu, Elazığ depremi oldu, Van'da çığ düştü, dün askeri helikopterimiz düştü, çok üzüldük vesaire. Birçok yıkıcı duyguların içerisinden geçtik. Buna rağmen bazı insanlar bu yıkıcı etkilerin altında kalmakta biraz daha istekliyken bazıları da bu duyguyu içinde absorbe edip yaşayıp yaşamın diğer kalan kısmına da adapte olma yetisi gösteriyorlar. Esasında psikolojik dayanıklılık dediğimiz kavram çok da yeni bir ifade değil. Sözel olarak yeni bir ifade olmakla birlikte psychological resilience dedikleri şeyin İngilizcesi psikolojik dayanıklılık olarak çeviriyoruz ama biz insan türünün 3 milyon yıllık devamıyız.
Hatta geçen gün izlediğim bir filmde, The Dig adlı filmde şöyle bir ifade vardı ki çok hoşuma gitti. Biz ölünce kaybolmuyoruz. Esasında mağaradaki ilk el çiziminden itibaren müthiş bir devamlılığın, continuum'un içerisinde devam ediyoruz diyor. Bu konuyu açarsak fiziksel bir teoride de Carlo Rovelli, İtalyan fizikçi, halkalar teorisinden bahseder ve insanın öldüğü zaman yok olmadığını ama boyut değiştirdiğini. Çünkü şunu iddia ediyor, dünya üzerindeki düzende bir boşluk yok. Aynı bu gömleğin üzerindeki doku gibi biz şu anda bu şeyleri göremiyoruz ama bir mikroskopun altına koysak biz bu dokuları görürdük. Aynı diyor dünyada bunun gibi ve insanlar öldüğü zaman yok olmaz. Sadece boyut değiştirirler. Var olan bir şey asla yok olmaz ama biz onu yok olmuş gibi düşünüyoruz. Bu yok olmuşluk hissi biraz da bizim dünya üzerindeki yaşadığımız hususlarda, yaşadığımız noktalarda da bunu görüyoruz ve bazı insanlar bu süreçle birlikte hayatlarındaki yıkıcı etkilerden sonra negatif olan ya da biraz daha pesimistliğe yakın noktaya doğru kayabiliyorlar. Öte taraftan bazı insanlar da bu sürece hemen adapte olabiliyorlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi 3 milyon yıllık bir insan türünün devamıyız ve biz esasında o 3 milyon yıllık türün en iyi versiyonuyuz. Neden? Çünkü yaşadıkları bütün zorluklara rağmen adapte olabilen, hayatta kalabilen, survive edebilen türlerden sonra ortaya çıktık. Baktığımız zaman bizden önceki nesillerin yaşadıkları zorluklara adapte olabildiğini görüyoruz. Fiziksel ve psikolojik olarak. Şimdi bizim içinde bulunduğumuz dönemde de bizler teknolojik imkanlarla bir sürü hastalıkları yok ettik, yaşamı çok kolay hale getirdik. Çocuklar artık erken yaşta ölmüyor, salgın hastalıkları tedavi edebiliyoruz vesaire vesaire. Ama bununla birlikte yaşadığımız ufak tefek ya da büyük yıkıntılarda müthiş çökkünlükler yaşıyoruz. Ki depresyonun da öteki bir ismi çökkünlüktür. Kişinin bulunduğu noktanın üzerine birden fazla şey birikmeye başladıktan sonra bir çökkünlük evresine girmesidir. Psikolojik dayanıklı insanlar bu çökkünlük evresinde sadece yaşadıkları ağırlığa ve olumsuz negatifiteyi değil, içinde bulundukları acısal durumun merkezine acıyı değil, yaşamlarına o acıyla birlikte devam etme yetisini gösteriyorlar. Psikolojik olarak dayanıklı insanların bunu yaptığı görülmüş. Geçen haftaki konuşmamızda değindiğimiz üzere İyimser ve kendisiyle barışık, mutlu olabilen insanların psikolojik olarak daha dayanıklı olduğunu, daha dayanıklı insanların da daha mutlu oldukları görülmüş. Bu kendi kendini besleyen de bir döngüyü oluşturuyor esasında. Siz yıkıcı bir olaydan sonra o negatif acıları merkeze koyduğunuz zaman bir, çözüm için bir imkan ya da olanak sunmuyor. İki, psikolojik olarak daha da çökkün ve daha da yıkılmış hissetmemize sebebiyet veriyor. Olağanüstü durumlarda stres ve kaygı yaşamak çok normal. Olmaması anormal olurdu zaten. Ama buradaki önemli husus kaygıyı ve stresi besleyici adımları atıp atmamak. Bizim insan olarak başımıza gelecek konular üzerinde hiçbir gücümüz ya da yaptırımımız yok. Olaylar oluyor ve biz onlara karşı yaşamaya devam ediyoruz. Bizim yapabileceğimiz en önemli nokta karşılaştığımız bu zorluklarda göstereceğimiz tutum. Bunu yapmak elbette çok kolay değil. Ama psikolojik dayanıklılık dediğimiz şeyin biraz da esneklik olduğunu görüyoruz. Yani bizim başımıza gelen olaylara karşı çok katı ve sert durmak değil, daha ziyade esneyebilen yapılara gelmemiz gerekir ki maddesel olarak baktığımızda da katı olan şeylerin kaderinde ya kırılmak ya da çözülmek vardır. Esnek olanlarsa duruma adapte olabilir ve kırılmadan, çözülmeden sürecin içerisinden geçebilir. Zor süreçler esasında kötü şeyler de değil. Neden? Çünkü biz o güne kadar farkında olmadığımız bazı potansiyelleri de bu zor süreçlerden sonra elde ediyoruz. Örnekse bu içinden geçtiğimiz Covid-19 salgın sürecinde herhalde bir sene önce birileri çıkıp deseydi ki ya şöyle bir salgın çıkacak, dünyanın hiçbir ülkesi buna kolayca bir çözüm bulamayacak, buldukları aşı da yani işe yarayacak ama spekülasyonlar çıkacak, ilacı bulunamayacak, evde kalacağız vesaire deseydi herhalde şey derdik. <laughs> Bu deli herhalde. Evet, deli derdik ama şu anda o sürecin içerisindeyiz. Buradaki önemli nokta Covid-19 salgınının bizi bulması mı yoksa Covid-19 salgınından sonra bildiğimiz dünya düzeninin değişmesi ve bizim buna adapte olmamız mı bizi zorladı? Burada biraz da ben alışık olduğumuz düzenlerin sarsılmasından dolayı da etkilediğini düşünüyorum. Çünkü zor süreçler ve salgın dönemleri Sevdiklerimizin ölmesini, fiziksel olarak sıkıntıda olmamızı, evlere kapandık ve hareket alanlarımız kısıtlandı. Ekonomik olarak zorlu süreçlere girmek, dünya üzerinde müthiş bir ekonomik kırılma yaşıyoruz. Sadece bireysel olarak değil, iş kaybı yaşayan milyonlarca insan var. Ülkeler de müthiş kırılma evrelerine giriyor ki sürecin ekonomik süreçleriyle hala yüzleşmedik. Bunu aramızda ekonomi okuyanlar çok daha ya da ekonomiyle ilgilenenler çok daha iyi bilecektir. Bütün bu süreçler bu zorlu sürecin birer parçası. Biz Covid-19 neden geldi deyip öykünebiliriz ama bu kaygıyı ve stresi besleyecek, biraz da yanan ateşe benzin dökmeye benzeyecektir bu. Öte taraftan içinde bulunduğumuz sürece nasıl adapte olabileceğimizi de çözebiliriz. Örnekse ben Covid-19'a kadar hayatta internetten alışveriş yapmazdım. Neden? Mağazaya gidip alacağım şeyi gözümle görmek, elimle dokunmak, oluyor mu olmuyor mu diye bakmak isterdim. Bir senedir internetten alışveriş yapıyorum. İnternetten eşyalara göz gezdiriyorum ya da siparişini veriyorum. Kitapların filan, kitapçıları ziyaret etmek en büyük keyiflerimden birisiydi. Bundan da mahrum kaldım. Öte taraftan psikoterapi seanslarını online olarak yürütmek. İlk başta ben bu sürecin online olarak yürütülemeyeceğine dair düşünceler besliyordum. Neden? İşte derdim ki aynı odada olmak önemli. Birbirimizi fiziksel olarak görmek, davranışlarımızı, duygularımızı, bir şey söylerken ki mimik göz hareketlerimiz vesaire. Ama bu süreç içerisinde buna da adapte olmak zorunda kaldık ve şu anda seansların online yürütülmesi hem zaman açısından hem de ekonomik olarak çok karlı gözüken bir süreci ortaya getirdi ve büyük büyük ofisler almak yerine remote dediğimiz uzaktan iş yapılabiliri görmüş olduk. Öte taraftan bir potansiyelimizi de geliştirdi. Öteki taraftan da alışveriş yapmak için mağaza mağaza gezmek zorunda olmadığımız, buradan kâr edeceğimiz zamanla kendimize ya da çevremizdekilere daha fazla yatırım yapılabileceğimizi gördük. Neden? Bir saat mağaza mağaza gezmek yerine online'dan kolay yoldan alışveriş yapabiliyoruz. Alışık olduğumuz dünya düzenini değiştiriyor. Koca koca ofisler, AVM'ler ya da okul ortamlarının daha efektif olmaları gerektiği konusunda bize mesaj da verdi. Neden? Çünkü anlamını biraz da birlikte bu salgınla yitirmeye başladı. Neden? Çünkü şu anda içinden geçtiğimiz süreçlerin, ki burada Haruki Murakami'nin çok sevdiğim bir pasajı vardır kitabında. Zorlu sürecin başındayken ve sonundaki sen aynı kişi olmayacaksın. Zorlu sürecin içinden geçtikten sonra o zorlu süreç seni değiştirecek ama bir taraftan da bireyin öğreticisi olacak bir süreç. Çünkü kendimizi tanımaya, nelere daha esnek olabildiğimizi, nelere daha yapıcı olabildiğimizi, hangi konularda potansiyellerimizin olduğunu, hangi konulara daha iyi adapte olabildiğimiz, hangi yanlarda güçlü olduğumuz ve kendimizin sınırlarının neresi olabileceği konusunda da bir öğretici rolünde esasında. Ve bu şöyle kötü bir şey değil. Zorlayıcı ama bizi yıkmak zorunda olan, stresi ve kaygıyı her daim beslemesi gereken bir şey değil. Bir taraftan da gelecek zamandaki yaşayacağımız zorluklarda bizlerin cebinde birer yeti, birer kazanım ve birer enstrüman olarak kalacak. Özellikle 2017 senesinden itibaren dünyadaki psikoloji araştırmalarına baktığımız zaman Psychological Resilience denen psikolojik dayanıklılık konusu üzerine muazzam bir araştırma potansiyelinin yapıldığını olduğunu görüyoruz. Bildiğimiz dünya düzeni biraz daha artık zorlayıcı süreçlere giriyor olabilir. Bu süreçten korkmamızı, kaygılanmamızı ya da strese girmemizi değil, bu süreçte bizim ne yapıyor olabileceğimizi de sormamızı gerektiren ve adapte olabilmemiz için kendimize nelere eklememiz gerektiğini öğretici de bir adım olabilir. Unutmamak lazım ki bizler zayıf değiliz. 3 milyon yıllık insan neslinin en iyi versiyonları olarak sürecimize devam ediyoruz. Ve öte taraftan da stres ve kaygıyı zor zamanlarda yaşamak önemli olması gereken ama bu stresi ve kaygıyı besleyen insanlardan değil, acıyı merkezine koyan insanlardan değil, yaşadığımız acıyla birlikte yaşama devam edebilen psikolojik olarak dayanıklı insanlardan olmamız imkansız değil. Çünkü psikolojik dayanıklılık doğuştan gelen kalıtsal bir özellik değil, sonradan geliştirilebilen, eklenebilen ve insan doğasına çok uygun bir yeti. Ümit ediyorum mutluluk ve iyimserlik üzerine yaptığımız konuşmalarla bizlerin de psikolojik dayanıklılıkları artış gösterecektir. Kalın sağlıcakla.